3 arkadaşın eski günlerdeki gibi birbirini desteklediği, ortak kasa kullandığı Üçlü Kuvvet serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, serimizin yeni bölümüne geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam var. 1000 abone olmak istiyorum. Lütfen videoyu izleyen dostlar yorum yapar, beğeni gönderir ve kanala abone olurlarsa beni çok mutlu eder, mükemmel destek olmuş olurlar diyelim. Yeni bölümümüze hemen geçelim. Gün birden herkese selamlar arkadaşlar. Şu an tarih 21 Ağustos saat 07:24 arkadaşlar. Bir arkadaşımız şöyle ekranda gördüğünüz gibi beni çok fazla arkadaşlar dediğim için uyarmış arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına koyayım.
Neyse, paşam hitabı en sevmediğim hitaptır. Bilemezdin tabii ki. Uyarın için teşekkür ediyorum. Muhtemelen sürekli arkadaşlar diye tekrarlamamın sebebi videoları parça parça farklı zamanlarda çekmem olmasıdır diye düşünüyorum. Dikkat edeceğim. Güzel uyarın için teşekkür ederim. JR'ye gireceğiz birazdan. Güzel PK döner, güzel bir mevzu dönerse videonun devamında görürüz. Olmadı, güzel mevzu dönmezse kazandık kaybettik diye haberleşmiş oluruz. Diyelim, devam edelim. Dostlar, 8-0 kazandığımız JR'de sıkıldık. Şöyle hemen reklamımı da yaptım. Deva'yı keserek Silver Bar ve Silver Gemimizi de aldık. Partimizin eline sağlık. Aynı zamanda Spirit Talismanımızı ve 2 Silver Gemimiz de üstümüzde. Şöyle yapalım. Ne oldu? Bir Blue, bir Black, 2 de Silver Gemim var. Şimdi ne yapacağım? Evde çok küçük işlerim var. Sonrasında belki 50 kile gidebilirim. Bilmiyorum. Yapacağım bir şeyler. Videonun devamında görüşürüz. Şu arkadaşa yazacağım. Dönüş yaparsa 50 kile geçerim. Bir güncelleme yapmayı da unutmayalım hemen. Gördüğünüz gibi statlarımda değişiklik var. Sağ üst köşede War Premium var. Ve üstümde 8 çitin setim var. Nasıl oldu bu? Ben duramadım. Yani duramadım değil aslında, sinirlendim. Gittim bunu artı 6'ya bastım. Sonra damage testi yaptık. Üzerinde club defansı, anti defi olan birisi ki genelde herkeste Skebelt var. Hani takribi şeyle aynı vuruyor. 8 Iron Impact'le aynı vuruyor. Neredeyse birazcık daha az vuruyor. Dedim ki 8 Iron Impact'i satayım. Çünkü 50 kill'lerde çok zorlanıyorum. JR'lerde çok zorlanıyorum. Char, evet Char dayanıyor ama parti kötüyse biraz daha fazla dayanmam gerekiyor. O sebepten dedim ki 8 Iron Impact'i satalım. Gidelim kendimize 8 çitin set alalım. Gittim 8 çitin set aldım. Dedim ki hani önce dedim stat sıfırlayayım. Skill'leri sonra sıfırlarım diye düşündüm. Sonra baktım paraya falan. Sağ olsun Ekrem dostumuzdan da Mulan'dan da bir miktar borç aldım ki dün akşam canlı yayında olan arkadaşlar bütün olaylara an be an şahit oldular. Bütün alışverişlere, stat skill sıfırlamaya, borç alışverişine falan vesaire. Neyse, War Premium'u aldım. Nasıl oluyor? DC Premium'umuzun 16 günü var. War Premium'umuzun 29 günü var. Ne yapacağız? DC Premium bitene kadar atabildiğimiz zamanlarda farmımızı atacağız. DC Premium bittikten sonra da bundan sonra sürekli War Premium çekip bu şekilde oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz. Farmsız bir şekilde diyelim.
Devam edelim. 50 kile geldim. 26 oldu. Toplama bir partideyim. DC, MC falan yok. Yazayım beni öne alır mısın diye. Birazdan Old Draki Supply Box görevimizi bitireceğiz. Sonrasında STR'ye dönerim. Giderim Drakilerimi bitiririm. Güncellememi yaptım. Devam ediyorum dostlar. Dostlar magelerle beraber 50 kili tamamladım. İkinci 50 kili tamamladım. Şöyle bir 5K kadar NP kastık. İkinci 50 kilden de sağ olsun ne verdi? Pot. Allah canını almasın. Güzel bir şey ver de bir elimizi yüzümüze su çalalım. Neyse SC'lerim bitiyor diye arkadaşlardan müsaade istedim. Şimdi bir kahvaltı falan yapacağım. Daha sonrasında statistiki sıfırlayıp Draki'ye gireceğim demiştim. Onu halledeceğim. Birazdan görüşürüz. Dostlar Draki'nin iki hakkını yaptım. Okula gittim. Bir tane dersim vardı. Geri geldim. Sonra hop son hakkı yaparken bir tane Superior Draki Box aldık. Tertemiz. 3 hakkımızı da yapmış oluyoruz. Güzel oluyor. Daha sonra skill sıfırlayacağım. DB'ye döneceğim. Yan karakterimizi de alacağım yanıma. Kendime undi attıracağım. CZ'de farm'a gideceğim. Hemen bir güncellememi yaptım. CZ farmında görüşürüz. Dostlar Draki haklarımızın hepsini bitirdik. Bir tane Commander Badge'imiz, bir tane Supply Box'ımız var. Hemen hızlı bir şekilde hazırlıklarımı yapacağım. Esland'daki boss turuna gideceğim. Saat 5'te başlıyor. Şu an saat 16:56. Şunu 4. sayfamıza da koyalım. Şu potları falanları filanları da atalım, biriksin. Daha sonrasında satacak mıyız, ne yapacaksak yaparız. Hazırlıklarımı yapayım. Uçuyorum boss turuna. Dostlar boss turundan hiçbir şey alamadık. Zaten bir tane boss gördük, o da Dragon Tut. Ondan da kutu alamadık. Neyse geldim, görevlerimi veriyorum. Skill sıfırlatmayı üşendim. Yan Priest'i de getirmeyeceğim. Böyle bu şekilde gideceğim. ACSC, SVSC falan basacağım. Emblem alacağım. Gideceğim birazcık bir CZ'de bir dolaşacağım, bakalım ne yapabiliyorum bu halde. Biraz bir vakit geçireceğim. Farm atmaya çalışacağım vesaire. Önemli bir an olur, güzel bir sahne olur. Videonun devamında görürüz. Dostlar kayda girmeyi unutmuşum. JR'ye girdik. Priestis DB, CC olduk. Ben DB'den devam ediyorum. Okçularımız var, magelerimiz var. Bir kuryanımız var. Güzel bir partiyiz. Bakalım inşallah Silver Gem'imizi alır çıkarız diye umut ediyoruz. Güzel PK dönerse PK sahneleriyle, dönmezse kazandık kaybettik infosuyla görüşürüz birazdan. Dostlar PK keyifli bir PK değildi. O yüzden hiç size izletme gereği duymadım. Şimdi Maradona gidiyorum. Skill'lerimi sıfırlayacağım. Klanımızla beraber, ekip arkadaşlarımızla beraber boss turuna gideceğiz. Diyelim boss turunda sonuçlarda görüşürüz.
Atmadı buraya bir şey.
Faruk abiye de parti göndersene. Aa DF bende, koş. Koş DF bende.
Neredesin?
TP şeydeyim. Titan'dayım.
Of nerede ya?
Çölde bir şey yok.
TP oldunuz mu?
Oldum oldum ben.
Ben de oldum. Oo kalabalıkmış burası baya.
Lan bir çık.
Toplandılar kanka bir anda.
Abi çölün sonuna kadar git ha.
Buza girelim. Ben hiç gelmeyeyim. Ben çölü gezeyim.
Evet çölün sonuna kadar git sen.
Yok be.
Lan!
Abi ironi.
Iron Neck!
İroni.
Iron Neck! Ananı sikeyim Iron Neck!
Hocam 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 hocam.
Iron Neck! Ananı sikeyim o sikeyim. <laughs>
Yemin ediyorum
Ulan şans yemin
Ananı sikeyim.
peri yoktu dedim, periyi takayım belki biz dedim.
Al, evet PK var, PK var, PK var.
Abi siktir et TK'yı kapatak gidek.
Olsun abi, o neyi kapatıyor? Dur.
Bas bas devam.
Aa. Arkadaşlar aşağıya görüyorsunuz. Aylardır kıçımızı yırttık. Drop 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 dedik. Aha. Geldi drop. Oh be. Sonunda. Hadi bu da böyle bir şey olsun. Neyse ben bir hafta yatar arkadaşlar. <laughs> Az önce demiştim Iron Neck düşerse bir hafta yatarım diye. <laughs> Neyse videonun devamında görüşürüz. Dostlar Iron Neck'in sevinciyle aldım üstüme kilitledim. Daha sonra ilanlarını koydum. Duruma göre Halit'e geri vereceğim bunu. Şimdi ben sabah yapmıştım zaten 50 killlerimi. Ekiple beraber dışarıdan arkadaşlarla da beraber 50 killere geldik. Bakalım şimdi biraz PK dönecek. Güzel sahneler olursa PK sahnelerini izlersiniz videonun devamında. Arkadaşlar 50 kill yalan oldu. Çok fazla karus var ve hani karşılaştığımız karuslarda böyle itemsiz adama denk gelmedim neredeyse. Çok çok ciddi bir dengesizlik var serverda şu an. Hani böyle arkasında oynayacağımız ya da beraber oynayacağımız bir Human partiye denk gelmedi. Sadece Karus görüyorum. 01'de de aynı şekilde, 02'de de aynı şekilde. Hani şimdi 02'de girmişsin zaten Karus'tan başka ne bekliyorsun diyenler çıkabilir. 01'de de aynı şekilde bu arada. Bakalım. Başaramadık bugün arkadaşlara 50 kill görevi yaptıramadık. Sağlık olsun. Günü burada bitiriyoruz. Yarın sabah JR'sinde, yani sizin için çok kısa bir süre sonra ben de uyuyacağım, uyanacağım. Sabah JR'sinde görüşürüz. Dostlar sabah JR'sinde görüşürüz dediğim sahneden sonra çarı balığa bıraktım. Bırakış o bırakış. Gün 2'de hiç oynayamadım neredeyse. Boyun fıtığım var. Boyun fıtığı beni rezil etti bugün. Hani o yüzden neredeyse oyuna hiç giremedim yani. Sadece ara ara girip bakabildim. İlanları kontrol edebildim Iron Neck satışı için. Aynı zamanda da önceki izlediğiniz sahnelerin heyecanıyla bu heyecanı, bu sevinci sizlerle de paylaşmak adına videoyu hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalıştım. Lütfen buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Iron Neck hayırlı olsun yazarsanız bizleri de çok çok mutlu edersiniz. Daha iyileri, daha güzelleri sizlere gelsin. Sizlerin karakterlerinde olsun inşallah diyelim ve bu bölümümüzü hızlı ve kısa bir şekilde burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.